Добрый день.
Nasılsın, iyi misin?
Как ваши дела?
Спасибо, хорошо. С вашей помощью я выздоровел и сейчас чувствую себя отлично. Никаких проблем нет.
İştahım iyi, şikayetlerim yok, çok iyiyim.
Yutmada sıkıntı yok.
С глотанием.
Aslında kusmayla oluşan yemek borusu yırtıkları çok sıkça rastlanan bir olay değil. Ama görülebilen bir olay, tıbbi bir olay. Biz buna Boerhaave sendromu diyoruz. Bazen kusmayla oluşan yırtıklar komplet dediğimiz yemek borusunun tamamını içeriyor ve göğüs içerisine mide içeriğiyle beraber enfeksiyon materyali ortaya çıkıyor. Kusmayla oluşan ani basınç artışına bağlı yırtılma. Bazen bu yırtıklar mukoza dediğimiz yemek borusunun iç seviyesinde lokalize, sınırlı kalıyor. Onlar kendiliğinden de iyileşebiliyor.
Şimdi hastamıza geldiği zaman midesinde bir tüp vardı. Beslenmesini sağlamak için takılmıştı. Kendi ülkesindeki yapılan işlemler maalesef ki başarılı olamamıştı ama %100 başarısız da diyemeyiz. Çünkü hastamızı bugüne kadar, bize gelene kadar yaşamasını da sağlamıştı. Oradaki yapılan işlem endoskopik olarak yemek borusundaki yırtık alanı kapatmak için klipler koymuşlardı ama buna başarılı olamamışlar. Bir de mide içeriğini hem dışarıya almak hem de oradan besleyebilmek için mideye bir tüp takmışlardı. Ama ana kaynak ortadan kalkmadığı için ve yırtık devam ettiği için bu iyileşme maalesef ki olmamıştı. Bize geldiği zaman biz ilk ameliyatında sol taraftan akciğeri Abdullah Hoca ile beraber açtık. Yemek borusunu tamir ettik. İçinde ilk memleketinde koydukları klipleri çıkarttık, temizledik. Sonra orayı güzelce onardık. Sonrasında da artık ihtiyacı kalmamış olan mide tüpünü mideden aldık. Oraları da tamir ettik.
Я благодарен судьбе, что она свела меня с господином профессором,
Diyor çok minnettarım ki, çok şükürler olsun ki diyor profesörle denk geldim, Abdullah Hoca'yla ve beni diyor hayata bağlayabildi yeniden.
который сделал мне операцию дополнительную.
Ameliyatı beni yapıp
И сейчас я, как говорится, жив-здоров.
şimdi sağlıklı olmamın nedeni ona borçluyum diyor.
И нажимай на кнопку, работает.